Fenerbahçe, yeni başkan Sadettin Saran yönetiminde en kritik gelir kaynaklarından biri olan forma sponsorluğunda köklü bir değişime hazırlanıyor. Koç grubuna ait Otokoç'un sponsorluktan çekilme kararı, Başkan Sadettin Saran'ı uzun süredir yeni sponsor arayışına yönlendirmişti. Fotospor'un otuz bir Ekim'de duyurduğu haberin ardından Ülker'in formada yer alacağı yeni sponsorluk anlaşması kısa süre içinde resmen açıklanacak. Otokoç döneminde iki yüz yirmi milyon T L civarında olan forma sponsorluk geliri, Ülker anlaşmasıyla yaklaşık beş yüz milyon T L'ye ulaşacak. M A Z B A T A töreninde süreç başladı. Süreç, eski başkan Ali Koç'un mazbata töreninde Sadettin Saran'a, Otokoç olarak formadan çıkacağız, Aralık ayına kadar kendinize sponsor bulun, demesiyle başladı. Ali Koç, daha sonra yaptığı açıklamada, sponsorluklar devam edecek ancak eskisi gibi olmayacak, diyerek sinyal vermişti. Her ne kadar Ali Koç daha sonra, Otokoç olarak formada kalmak istiyoruz, gerekeni yaparız, dese de, Başkan Saran Ülker ile yaptığı prensip anlaşmasından vazgeçmedi. on milyon euroya yakın bir anlaşma, Fenerbahçe'nin yaklaşık on milyon euro gibi yüksek bir bedelle Ülker ile sponsorluk anlaşması yapma aşamasında olması, Saran'ın mali kriz yönetimi ve gelir artırma konusunda hızlı ve başarılı adımlar attığını gösteriyor. Ayrıca Murat Ülker'in de kritik dönemlerde Fenerbahçe'nin yanında olduğu bir kez daha ortaya çıktı. Anlaşmanın, Ülker markası yerine şirketin bir ürünü üzerinden yapılacak olması ise ticari hedeflere odaklanıldığının işareti olarak yorumlandı.